Şaşkınım, garibim ama yine de buradayım diyor. Durduğum, yaşadığım yerdeyim. Yaşam gerçekten ciddi alınacak bir iş diyor şair gibi. Onca rüzgara, fırtınaya rağmen şuncacık canımla buradayım diyor. Yapraklar da öyle diyor, ağaçlar da bunca fırtınaya, zora karşı. Ama bu işleri bir kolaylaştıran da var. O kanatlara, o incecik kanatlara onca rüzgarı doldurup dayandıran, karşıtları birleştiren, kendi içinde yoğuran, ufaltan bir güç. Gücü güçle birleştirip merhametle eriten, merhamet sofrasında herkese yer veren bir güç. İnsan bunu unutsa da doğa bunun bir parçası olmaktan mutlu. İnsan kendine bir garip, bir şaşkın olsa da, yabancılaşsa da doğa kendi kadar doğal ve vazgeçmiyor. Vazgeçmiyor Tanrı'nın ona verdiklerinden.